Evet, Son Mühür'den günaydın. Satır Arası Salı günde yine dop dolu bir programla, konularla sizlerle beraberiz. Bir an tereddüt ettim çünkü yönetmenimiz girelim girmeyelim derken bir baktım siz karşımdasınız. Evet, bugün de yine dop dolu konularla gündemle devam edeceğiz ama ikinci bölümde esasında sizin yakınından tanıdığınız, İzmirlilerin hatta Türkiye'nin yakından tanıdığı CHP 26-27. dönem İzmir Milletvekili Sayın Kamil Okyay Sındır'la tarımı konuşacağız. Geçen hafta söylemiştik. Türkiye tarımının ne durumda olduğunu, nereye doğru gittiğini, neler yapıldığını, neler yapılması gerektiğini konunun en iyi uzmanlarından biri kendisi. Halen Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde öğretim görevliliği yapıyor. Halen ders veriyor. Daha önce uzun süre dekanlığını da yaptı. İşin hem mutfağında hem siyaset tarafında, yani politika tarafında da bulundu. Onunla görüşeceğiz. Evet, ilk konumuza geçelim. Bekletmeyelim. İlk konumuz esasında dün akşam gelişti. Yani biz hatta Cengiz'le bugün hangi konuları işleyelim falan diye görüşürken birden özellikle işte sonmühür.com'da ve diğerlerinde haberi gördük. Bayraklı Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi AK Partili Latif Aydemir, Büyükşehir Meclisi vardı dün akşam. Büyükşehir Meclisi'nde bir şekilde işte görüşmek üzere. Çünkü Büyükşehir Meclisi'nde dün CHP grubunun teklifiyle kadın cinayetlerini protesto etmek ya da kadın cinayetlerine bir şekilde dikkat çekmek için siyah giyinelim diye bir çağrı yapıldı. Hatta işte diğer partiler de, AK Parti, MHP'ler de buna uydular. Ve öyle işte daha çok siyah ağırlıklı giyinerek buna dikkat çektiler. Bununla ilgili konuşmalar yapıldı, görüşmeler yapıldı falan. Latif Aydemir de söz aldı. Ama Latif Aydemir sazı aldı eline de, yani çamları devirdi, ağaçları devirdi, öyle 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 şeyler söyledi ki sonucunda bugün biraz sonra seyrettikten sonra da yorumlayacağız. Sonucunda kendisinin partiden disiplin kuruluna gidecek kadar anlatamadı derdini. Yani ya da dervişin fikri neyse zikri neyse fikri odur, fikri neyse zikri odur halinde öldürenler kadar öldürülen kadınlar da suçludur dedi.
Başka birkaç daha şey söyledi ama bunun altını tabii simsiyah söyleyeyim. Herkes mecliste ya da kendi parti grubunda arkasında falan ne yapıyor, ne ediyorsunuz falan oldu ama o söyledi, yani söyledi artık, yani söylediğini söyledi, ağızdan bir kere çıktı, toparlamaya çalıştı, işte bilmem ne dedi, artık öyle bir durumdayız ki dedi, işte şeyin olmadığı yerde, kameranın olmadığı yerde işte yüzünde bir çizik olsa kadının işte soluğu karakolda alırız falan dedi falan. Böyle yani ne anlama geldiği belli olmayan, neyi belli olmayan bir halde söyledi. Seyredelim.
Konulara da değindiler. Takdirle izleyip uyulması gereken konular olduğunu düşünüyorum. Hanımlarımızı, kadınlarımızı tenzih ediyorum ama bir kısmı bayanlar olmak üzere erkeklerin de çoğunda öldüren kadar ölenler de suçludur. Bunu iyi irdelemek lazım. Çünkü insanlar, bakın hanımlarımızın birçoğunu tenzih ederek dedim. O kadar çok şu an insanlar durduk yerde, kameranın olmadığı yerde ufacık bir çentik atılsa direkt gözümüzü karakolda açarız.
Evet. Yani gerçek anlamda ne anlatmak istiyor onu da yani bilmiyorum, şey baktığında esasında yani iyi bir şeyler söylemeye çalışıyormuş gibi görünüyor da yani iyi bir şey söylemiyor. Çünkü işte diyorum ya, dervişin zikri, fikriyle zikri hesabı, yani kafada başka şeyler var. O anlatmak istediğini anlatamıyor ve saçma sapan değil yani hani o dediği gibi öldürülen kadınlar da suçludur diyor ya, o öldürülen bütün kadınların vebali de boynuna olsun yani. Ne alaka? Ne alaka yani, nasıl böyle bir şey olabilir? Yani ne olursa olsun ya. Suçu ne olursa olsun. Bırakın hani şeyi filan. Yani yani ne bileyim yani suçlu olsun. Hadi kadın suçlu. Hadi öyle diyelim. Kadın suçlu. Kadının suçu var abi. Hatta kadın aldattı. Olmasın. Tabii ki kötü bir şey. Ama o diyelim en ağır, en ağır suçlardan biri bu değil mi? Namus filan bilmem ne. Hani bizde vardı ya bir aralar namus cinayetlerinde indirim filan. Abi ne alaka? Boşanırsın. Gidersin boşanırsın. Herkese de dersin ki kardeşim bu sebepten dolayı boşandım. Çünkü yoluna gidersin. Öldürmek niye? Ya bu mu yani? Bir gerekçe mi gerekiyor? Ya da gerekçe mi var kadın? Ha hak etti ya ölümü. Ölümü hak ediyorlar yani. Adam ne yapsın? Öldürmek zorunda filan. Ya cinayeti savunuyorsunuz. Ya cinayeti mübah göstermeye çalışıyorsunuz. Cinayeti bir şekilde sebep yani herhangi bu işte hepimizin karşı çıktığı var ya, gidiyorlar gidiyorlar çıkıyorlar diyoruz. İndirim sebepleri var. İyi hal indirimi. Kravat taktı indir. Ceket giydi indir. Takım elbise giyince zaten o çok indirim var filan. Mahkemeye saygılı indir filan. Bir bakıyorsunuz katiller bile 3 yılda 5 yılda, bir de infaz kanunu 3 yılda 5 yılda çıkıyorlar zaten.
Biz bunu eleştirirken, bunun yanlış derken Latif Bey diyor ki zaten diyor öldürenler kadar ölen kadınların da suçlu var diyor. Hadi buyurun. Ha tabii ki Grup Başkan Vekili Hakan Yıldız da hemen bu olayın arkasından gece hatta aradım sağ olsun. Gecenin o saatinde de döndü. Dedim ki ne oluyor? Yok yani bunu zaten kabul etmemiz mümkün değil dedi. Orada da uyardık. Yani ne demek istiyorsun topla yanlış. Hatta ben benim yaptığım konuşmada da bunun tam şeyi yani böyle bir şey dedi biz parti olarak söyleme şansımız falan yok. Yani Latif Bey yanlış yerden girdi ve çıkamadı tarzında bir şeyler söyledi. Zaten gece özellikle bu gündeme geldiği andan itibaren tabii bütün kadınlar ayaklandı. Bırakın herkes ayaklandı. Yani sosyal medyada müthiş derecede bir eleştiri geldi. Bu sefer Latif Aydemir bir açıklama yapıp ben öyle demek istemedim, böyle demek istedim falan dedi. Ama tabii artık işten geçti, testi kırılmıştı çünkü. İşte testi kırmayacaksınız. Yani siyaset yapıyorsunuz. Siyaset yaparken bir de siz daha altlardasınız. Bak testi yukarıda kıran çok da onlara pek bir şey olmuyor. Çünkü onlar hani bir şekilde korunuyorlar, ediyorlar ama siz öyle değil. Yani siz daha meclis üyesiniz. Yani meclis üyeleri falan hani kolay harcanırlar. Onun için öyle testiyi kırmayın yani ki dün akşam ilk önce hemen Hamza'da işte teşkilatlardan sonra genel başkan yardımcısı Hamza da hemen bunu eleştiren bir tweet attı. Arkadan Bilal Saygılı il başkanı hemen hem bunu eleştirdi. Latif Aydemir hem de işte partimizin görüşü değildir, böyle bir şey mümkün değildir filan deyip kendisinin kesin ihraç sistemi disipline sevk edileceği ya da sevk edileceğini esasında söyledi ama bugün herhalde sevk edildi diye zaten söylerler. Sonuçta Latif Aydemir işte ne demek istediğini bile anlamadan, yani daha doğrusu söylemek istediğini söyleyemeden ya da işte söylemek istediğinden çok düşünce yapısın ya da böyle böyle düşündüğün, yani böyle düşünmüyordur ama işte söylemeyeceksin yani diyemezsin. Yani sen öldürülen kadar öldürülen kadınlar da suçludur diye bir cümleyi bırak yani siyasetçi ve bilmem ne olarak insan olarak bile kurmamalısın, kuramazsın. Kurarsan da ve hatta bana göre şimdi parti seni ihraç edecek. Yani sonuçta bağımsız. Bana göre meclis üyelerinden de istifa etmen gerekir. Evet, meclis üyeliğinden istifa etmen gerekir. Senin siyaset yapmaman gerekir. Yani bu zihniyette, bu şeyde olan birisinin siyaset yapmaması gerekir.
Yani çünkü zaten oraya da AK Partili vatandaşların oylarıyla seçildin. Onun için senin siyaset yapmaman gerekir. Yani madem ki yani bir hata yaptın ve o hatanın en azından bedelini ödemen gerekir. Evet. İkinci konu da esasında buna benzer bir şey. Esasında orada da bir hatta müthiş derecede bir U dönüşü var. Ama orada tabii kimse yani istifa etmiyor. Kimse de istifa etmeni ya da işte kesin ihraç. Zaten öyle bir şey şansı yok. Yani ihraç sebebiyle falan diye disipline sevk etmiyor falan. Çünkü esasında birbirlerine ayar veriyorlar, bir şey yapıyorlar ama ve lakin konu ortak konuları olduğu için esasında kamuoyunda bunu tartıştırmaya yönelik ya da kamuoyunu buna alıştırmaya yönelik olduğu için de kalmıyor. Ama burada Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş var konumuzun başrolünde. Kendisi zannediyorum Cuma günüydü, Zonguldak Üniversitesi'nde ya Zonguldak'ta Zonguldak Üniversitesi'nin ya da bir şeyinde etkinliğinde konuştu. Malumunuz iktidar anayasayı değiştirmek istiyor. Hatta işte ortaklarından biri Cumhur İttifakı'nın Hüdapar'ın genel başkanı dördüncü madde ya daha ilk üç madde falan dedi, sonra bilmem ne dedi, sonra ben dördüncü maddeyi kastettim dedi. Dördüncü madde de esasında dördüncü maddenin içeriği ilk üç maddenin değiştirilemez olduğunu içeriyor. Siz dördüncü maddeyi değiştirirseniz zaten ilk üç maddeyi değiştirmeye için azlık yapıyorsunuz demektir. Yani aklımızda biraz ne derler, aklımızla alay ediyor tarzında bir açıklamalar yaptı. Bunu da işte itirazlar, şunlar bunlar. Derken öbürkü konuştu falan. En son Numan Kurtulmuş. İki, yani esasında bu konuda tarafsız olması gerekiyor. Meclis başkanı. Tamam, AK Partili bir AK Parti'nin sayesinde oraya seçildi falan ama yani meclis başkanları biliyorsunuz tarafsız olmak zorunda ama bu da taraf oldu ve kendisi bakın ilk önce ne dedi?
Türkiye'nin böyle baktığımız zaman önümüzdeki bu süreçte önemli meselelerinden birisinin de yeni bir anayasa yapmak olduğunu sizlerle paylaşmak. Çok sıradanmış gibi görünen devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü tabiri anayasada yer alan ve hepimizin çok sık kullandığı doğrudur. Ama bu perspektiften baktığınızda değiştirilmesi gerekir. Çünkü devletin ülkesi olmaz, devletin milleti olmaz. Bu metin milletin devleti ve ülkesiyle bölünmez bütünlüğü şeklinde.
Evet. Böyle dedi. Yani anayasanın 3. maddesindeki devlet kavramının, yani devletin, milletin devleti olur ama devletin milleti olmaz tarzında. Esasında bunun bile esasında örnek veriyorum. Yani biz niye anayasa ya da niye yeni